Kumar borcunu aileme nasıl söylerim? Bak, hepimiz insanız. Nefsimize hakim olamayıp böyle bir hata yapmış olabiliriz. Ne kadar borcun batağın altına girdiysen canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Senin yapman gereken bu oyunların hayatını esir almaması için çözüm odaklı ilerlemen gerekiyor. İlk adım, git ailene söyle. Bu adım neden bu kadar önemli biliyor musun? Çünkü sen kumar borcunu ailem öğrenir mi diye strese giriyorsun ve bu stres seni tekrardan kumara sürüklüyor reis. Nasıl bir durumun içinde olursan ol, tekrar tekrar söylüyorum, asla yalan yok. İşte yüz bin lira borcun varsa seksen bin lira var, yok değil bak. De ki yüz bin lira borcunun altına girdim de al vaziyetini. Travmatik belki de şeyler yaşanabilir. Hani belki bir sözlü şiddete maruz kalabilirsin. Hani empati kur, düşünsene oğlun geliyor, baba diyor yüz bin lira kumarda kaybettim falan. Çat diye insan hani bir biz nelerle uğraşıyoruz bu zorlu ekonomik şartlarda, o kadar emek veriyorum, oğlum kumar oynuyor gibisinden bir anlık cinnet geçirebilir. Bunlar olabilir şeyler ama bil ki geçici. Ailen ne olursa olsun seninle zaten aranda bir duygusal bir bağ oluşuyor. Bak geri dönüşler hep böyle. Yani ben çoğu insana önerdim, bak git dedim ailene söyle. Ya hiç beklemedikleri şekilde geri dönüşler alıyorlar. Abi babamla aramız daha da iyi oldu diyorlar. Herkes olumlu döndü. Tabii senin yaklaşımın da önemli. Senin yapman gereken ailenin verdiği tepkilere empati göstermek, sorumluluğunu kabullenmek, hatta onlara bu borcun altından nasıl çıkacağın hakkında çözümlerden bahset. De ki işte şu, şu borcu şu şekilde kapatacağım, bunu böyle kapatacağım. Bilsinler. Anlat. Onlardan maddi destek bekleme. Sabırlı ol. İnan bana ailenle arandaki bağ, güven zamanla gittikçe artacak. Delikanlıysan, tamam mı? Hani tüm kasayı basıyorsun ya, on bin liralık tek seferde spin satın alıyorsun ya, belki küçük meblağ söyledim sana göre ama kumarda aldığın riski, aksiyonu şu an bu videoda al. Şu an bu videoyu gönder ailenden birine, tamam mı? Babana veya abine. Diyecekler bu video ne? Orada başlat muhabbeti. Bak daha ne yapayım? Selamünaleyküm bu arada. Arkadaşın hiçbir kusuru yok. Olabilir. Lütfen, lütfen anlayışlı olalım. Dışarıdan bu videoya denk gelen insanlar diyecek ki bu çocuk şu an ne anlatıyor? Ama bilmiyorlar ki toplumda gözükmeyen binlerce insan kumar borçlarını ailesine anlatamıyor. Ben bu yükü yüklendim. İnşallah hayırlı bir video olur. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.